17-18 yıldan beri Karadeniz bölgesinde hizmet veren ve hem Tirebolu'da hem Vakfıkebir'de hem Şalpazarı'nda hem Beşiktaş'ında ve yeni mağazasıyla Görele'de hizmete giren Tokullar alışveriş mağazaları İstikbal ve Karacabayi bugün özel, çok özel indirimler söz konusu. %50'ye varan, %40'a varan indirimleri sizlerle buluşturuyor. Tabii ki efendim belediye başkanlarımız gelecek biraz sonra. Sayın vekillerimizden gelecek olan vekillerimiz var. İsimlerini biraz sonra lütfedeceğim. Bu vesileyle dünden bugüne emeğini buradan esirgemeyen tüm çalışma arkadaşlarımıza, Kayseri'den gelen dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Onlar da gecesini gündüzüne kattılar sağ olsunlar. Efendim yine aramızda Sayın Ataman hoş geldiniz. Trabzon Başkan Yardımcımız saygılar sunuyorum. Atilla Ataman Beyefendi. Hürmetlerimi sunuyorum. Yine aramızda Vakfıkebir AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Ahmet Uzun. Yine Mobiyat Başkanı Alper Bektaş Beyefendiler aramızdalar sağ olsunlar, hoş geldiniz. Çarşıbaşı Belediye Başkanımız Sayın Başkanım, azıcık yaşlan ne olursun, hiç yaşlanmıyorsun. Niye öyle? <laughs> Saygılar sunuyorum. Sayın oğlum. Evet, Ahmet, söyleyeyim. Efendim Görele Belediye Başkanımız Sayın Tolga Erener'e hoş geldiniz, saygılar sunuyorum. Özledim sizi başkanım. Çalışmalarınız yoğun, bir de bayram üzeri misafirler de vardı. Tabii ki ilgilenmek zorunda kaldınız. Çok yoğunsunuz bu aralar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum. Sayın Mümin Nuhoğlu, teşekkür ediyorum. Ahmet Yüksel Gülay, yine Tokullar AVM'de emeği olan insanlardan baba yarısı diyelim, saygılar sunuyorum. Hoş geldin abi, saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Emniyet Müdürümüz Zekeriya Baran Beyefendi aramızdalar. Sayın Müdürüm hoş geldiniz. Saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Efendim biraz sonra açılışımızı gerçekleştireceğiz. Bu vesileyle şimdi Tokullar Alışveriş Mağazaları'nın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Murat Tokul. Murat Bey yanımıza davet edeyim. Ve evlatları Serkan Tokul, Berkan Tokul ve ortakları yine Nedim Şahin Beyefendi. Abi hoş geldin, sefa geldin. Şöyle yanıma gelirseniz bu firmayı ayakta tutan <laughs> dostlarımız, abilerimiz, büyüklerimiz. Ben onlar adına mikrofon vermeyeceğim. Dedi ki paşam, benim adıma dedi, sizler bizler adına sizler konuşuyorsunuz, misafirlerimiz konuşursalar yeterli olur dediler.
Ben bu örnek davranışınızdan dolayı, Karadeniz bölgesine yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı, hatta gerekirse il dışına, ben de kızımı Ağustos'un 28'inde vereceğim. Ta Aydın'a mobilya gönderdiler başkanım, ciddi anlamda söylüyorum. Allah razı olsun diyorum. Bu dostlarımıza, bu kardeşlerimize, abilerimize bir alkış alabilir miyiz? Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Yerinizi alabiliriz sizi. Efendim yine açılış konuşmalarını yapmak üzere Sayın Görele Belediye Başkanım Sayın Tolga Erener. Buyurun efendim lütfen. Sayın Başkanım buyurun.
Çok kıymetli davetlilerimiz, çok kıymetli Trabzon Büyükşehir Belediyesi Başkan Yardımcımız, kıymetli siyasi partimizin ilçe başkanları, çok kıymetli belediye başkanımız, çok kıymetli davetliler, hepiniz Görele'de Tokullar Mağaza Birliği'nin açmış olduğu İstiklal Bayi'nin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. İlçem adına mutluyum. Neden mutluyum? Belediye başkanı olduğumuzdan bugüne kadar yapmış olduğumuz bir takım imar çalışmalarıyla beraber büyük dükkanlar üreterek Görele'de gerçekten de çok güzel mağazaların açılışına devam ediyoruz. Bundan 2 ay kadar önce Mondi'nin çok büyük bir bayi, daha sonra Enzo Home buraya açıldı ve şimdi de İstikbal'in çok büyük bir mağazası buraya açıldı. Bunun anlamı şu, Görele bölgede esasında bir ticaret üssü olmaya devam ediyor. Gelişerek büyüyor. Zaten bugün de bir toplantı yaptık. İnşallah Görele'mize bir organize sanayi bölgesi kazandırmak için bugünkü toplantımızda da yaptık. Herhalde birkaç aya kadar da netleşir. Ben Tokullardan rica edeyim de oraya da bir fabrika kursunlar inşallah Görele'mize. Büyüsün çünkü gerçekten de hem göçü önlememiz lazım hem de artık gurbette olan vatandaşlarımızı buraya çekmemiz lazım diye düşünüyorum. Onlar da son derece gurbette mutsuzlar. Yani İstanbul'un 5'i 6'sı ise buranın 3'ü 4'üne biz razıyız diyorlar. İnşallah ilçemizi, bölgemizi, Karadeniz'i hep beraber geliştirebiliriz. Teşekkür ediyorum. Burada Beşikdüzü'nü çok görüyorum. Çarşıbaşılı arkadaşlar var, Şalpazarlı arkadaşlar var. Benim de anne tarafım esasında Beşikdüzü Şahmelik'ten buraya gelme. Çok da uzak değiliz. Bir tarafımız kan olarak sizlere kadar çekiyor. Tekrar mağazamız Görele'mize hayırlı olsun. Hem ticari anlamda gelişecek hem de buraya istihdam sağlayacak. Bu bizim için çok çok önemli. En önemlisi zaten istihdam sağlayabilmek. Rabbim bereketli kazançlar versin diyorum. Buraya kadar gelerek bu mağazanın açılışını şereflendirdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Başkanım inşallah ayağınız uğurlu gelir, saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Görele Belediye Başkanımız Sayın Tolga Erener Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Başkanım pandemi süreciyle tabii ki bu sene festival şenlik yapamadık ama nasip. Nasip diyoruz. Allah nasip ederse seneye.
Biz korona her yerde teperiz.
<laughs> Amaç horon tepmek değil başkanım. Kültürümüzü yaygınlaştırmak. Çok teşekkür ediyorum. Salih Bey, teşekkür ediyorum. Tamam, kalem kalabilir, sorun değil. Efendim yine aramızda misafirlerimiz var. İYİ Parti İl Başkanımız Sayın Abdülkadir Eroğlu ve yine İYİ Parti Görele İlçe Başkanı Salih Seferoğlu. İYİ Parti Tirebolu İlçe Başkanımız Erdinç Bektaş, İl Sekreteri Ali Ocak aramızdalar. Misafirliklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim, hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Efendim Çarşıbaşı Belediye Başkanım Sayın Nuhoğlu. Duygularınızı almak isteriz kısa da olsa. Buyurun. Buyurun lütfen. Misafir Belediye Başkanımız.
Öncelikle Görele'nin Giresun'un Trabzon'un Giresun'da yatırım yapması son derece kıymetli. Bizim huzurumuz ve birlikteliğimiz açısından da kıymetli. Netice itibariyle Doğu Karadeniz bölgesi memleketin çimentosudur. Ancak ben izninizle şirket yetkililerimizden bir ricada bulunmak istiyorum. Evet, sayın yetkililer, biz sizlerin adına sahip çıkıyoruz, satın alıyoruz. Sponsorun olduğunu biraz çok büyük bir şey, çok büyük bir şirket, farklı dalları da var. Göreleliler olarak bir ufak ricada da bulunalım. Sadece ürünlerinizi satmayalım. Bu ürünlerde kullandığınız bir ünitenin imalatını da burada yapalım.
Ahmet abi diyeceğim, Ahmet Yüksel Günay diyeceğim. Manevi başkanımız diyeceğim. Tokullar kuruluşundan bu yana hep yanında oldunuz. Sen bizim babamızsın, abimizsin. Saygılar sunuyorum. Allah yolunu bahtını açık eder inşallah. Bizim için çok değerli.
Unut dedikleri, kaybettiğim kaderi buldum.
Fikret abi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Fikret abi. Bir tane.
Kolay gelsin.
Şu kapı takımı ne kadar?
Efendim?
Türkiye'ye ne zaman geçer? Türkiye'de fotoğraf çekecek. Çocuklar dede mede. 15 dakika sonra geçer. 15 dakika sonra geçer.
Biraz açık bir şey yapalım.